Cihan ben de geleceğim.
Hayır anne, anne. Kal, kal anne, kal.
Öyleyse söyle, suçu üstüme atmayı bıraksın.
Oğlum burada mı?
Ne olan?
Çocuk nerede çocuk?
otuz birinci bölüm fragmanı henüz yayınlanmadı ama otuzuncu bölümde yaşananlardan sonra neler olacağını tahmin edebiliriz. Mine'nin hastane oyunu işe yaradı mı? Alya'nın büyük fedakarlığının sonucu ne oldu? Cihan hangi kararı aldı? Bu videoda otuzuncu bölümün sonuçlarını analiz edip otuz birinci bölümde bizi bekleyen yedi büyük gelişmeyi tahmin ediyorum. Ecmel'in master planı ve Sadakat'in yeni hamlesi. Sonuna kadar kalın. Çünkü Albora ailesinde yaşanacak büyük sarsıntıyla ilgili teorim sizi şok edecek. Merhaba Uzak Şehir ailemiz. Ben The Vibio ve bugün çok özel bir analiz yapacağız. otuz birinci bölüm fragmanı henüz yayımlanmasa da otuzuncu bölümde yaşanan gelişmelerden yola çıkarak neler olabileceğini derinlemesine analiz edeceğim. otuzuncu bölümün sonuçları bazı sorulara cevap verirken yeni sorular da yarattı. Bu videoda hem sonuçları değerlendireceğim hem de otuz birinci bölüm için yedi güçlü tahminimi paylaşacağım. Önce otuzuncu bölümde neler yaşandığını ve bunların otuz birinci bölüme etkilerini analiz edelim. otuzuncu bölümün ana sonuçları. Mine'nin durumu. otuzuncu bölümde Mine'nin hastanedeki tavrı beklediğimiz gibi manipülatif çıktı. Ancak Alya'nın tepkisi bizi şaşırttı. Mine'nin aşkınızı konağınızı başınıza yıkacağım sözü boş kalmadı, gerçekten de çok etkili oldu. Alya'nın büyük kararı. Alya'nın Mine'ye yardım etme girişimi beklenmedik sonuçlar doğurdu. Bu fedakarlık aile içindeki dengeler üzerinde çok farklı etkiler yarattı. Özellikle Cihan'ın bu duruma verdiği tepki. Cihan'ın ikilemi. Cihan'ın otuzuncu bölümde aldığı karar otuz birinci bölümün ana çatışma noktasını belirleyecek. Artık sadece Alya-Mine çatışması değil, daha büyük bir aile krizi yaşanacak. otuz birinci bölüm için çıkarılacak sonuç, otuzuncu bölüm karakterlerin gerçek yüzlerini gösterdi ve artık kimse maskelerin arkasında saklanamayacak. otuz birinci bölüm bu gerçeklerle yüzleşme bölümü olacak. otuzuncu bölümde Ecmel'in hamlesi çok kritikti. otuz birinci bölümde nasıl devam edecek? Ecmel'in stratejik konumu. otuzuncu bölümde Ecmel'le Mine'nin diyaloğundan çok şey anladık. Ecmel sadece intikam peşinde değil, sistematik bir plan yürütüyor. otuz birinci bölümde bu planın ikinci aşaması devreye girecek. Tahminim Ecmel'in yeni hamlesi.
otuz birinci bölümde Ecmel Albora ailesinin en zayıf noktasını hedef alacak. Mine'nin hastanedeki durumunu kendi lehine çevirecek ve muhtemelen Cihan ile Alya arasındaki güveni tamamen sarsacak. Sadakati kendi tarafına çekmeye çalışacak. Konaktaki mülkiyetle ilgili yasal hamleler başlatacak. En büyük beklentim, Ecmel otuz birinci bölümde Bora'nın ölümüyle ilgili yeni bir sır ortaya çıkaracak. Bu sır tüm aile dengeleri değiştirecek türden olacak. Sadakat otuzuncu bölümde Mine'nin durumunu nasıl değerlendirdi? otuz birinci bölümde ne yapacak? Sadakat'in pozisyon değişimi. otuzuncu bölümde Sadakat'in Mine'ye yaklaşımında değişiklik gördük. Artık Mine'yi sadece araç olarak görmüyor, ona gerçekten değer veriyor gibi. Bu durum otuz birinci bölümde çok önemli sonuçlar doğuracak. Sadakat, Mine'nin iyileşmesi için Alya'dan büyük fedakarlıklar isteyecek. Hatta Alya'nın konaktan ayrılmasını talep edebilir. Cihan'a ultimatom verebilir. Mine'nin bakımı için aile kaynaklarını mobilize edecek. Sadakat'in gerçek planı, otuz birinci bölümde Sadakat'in asıl amacının Mine'yi korumak değil, bu durumu kullanarak aileye olan otoritesini pekiştirmek olduğu ortaya çıkabilir. Alya'nın duruşu değişti. Alya'nın gösterdiği merhamet karşılıksız kaldı. otuz birinci bölümde artık Alya'nın farklı bir tavır sergilemesini bekliyorum. Büyük patlama teorim. otuz birinci bölümde Alya ilk defa Mine'nin manipülasyonlarını açık açık söyleyecek, Sadakat'e karşı sert bir tavır alacak, Cihan'a net bir ultimatom verecek. Ya beni seç ya da onları. Alya'nın master planı. Benim tahminim, Alya aslında otuzuncu bölümde Mine'ye yardım etmesinin altında stratejik bir düşünce vardı. otuz birinci bölümde bu stratejinin ne olduğu ortaya çıkacak. Karakterin evrimi. Alya artık sadece savunan değil, saldıran konumda olacak. Bu da dizinin seyrini tamamen değiştirecek. Cihan'ın ikilemin derinliği. otuzuncu bölümde Cihan'ın Mine'yi kurtarırken yaşadığı iç çelişki çok belirgindi. otuz birinci bölümde bu çelişki doruk noktasına çıkacak. üç olasılık. Alya'yı seçme, Mine'nin manipülasyonlarını fark edip Alya'yı seçebilir. Ailesini seçme, suçluluk duygusuyla Mine ve Sadakat'i seçebilir. Radikal karar, herkesten uzaklaşıp tek başına kalabilir. En güçlü tahminim, Cihan otuz birinci bölümde üçüncü yolu seçecek. Ne Alya'yı ne de Mine'yi seçmeyecek. Bunun yerine ailedeki tüm sorunların kökenine inecek ve büyük bir sır ortaya çıkaracak. Cihan'ın sırrı. otuz birinci bölümde Cihan, Bora'nın ölümüyle ilgili bildiklerini paylaşacak ve bu tüm dengeleri değiştirecek. otuz birinci bölümden sonra aile içi dengeler değişti. Yeni ittifaklar kurulacak mı?
Değişen dinamikler. otuzuncu bölümde Mine'nin durumu beklenmedik yakınlaşmalara ve uzaklaşmalara neden oldu. otuz birinci bölümde bu dinamikler daha da karmaşıklaşacak. Yeni ittifak tahminlerim. İttifak bir. Sadakat ve Mine. Bu ikili artık gerçekten güçlü bir blok oluşturacak. Mine'nin zayıflığı Sadakat'in koruma içgüdüsünü tetikledi. İttifak iki. Alya Cihan. Bu ittifak otuz birinci bölümde test edilecek. Cihan'ın kararına göre ya güçlenecek ya da tamamen çökecek. Beklenmedik ittifak. Alya ve Ecmel. otuz birinci bölümde Alya, Ecmel'le geçici bir ittifak kurabilir. Düşmanımın düşmanı dostumdur mantığıyla. Yalnız kalanlar. otuz birinci bölümde bazı karakterler tamamen yalnız kalabilir. Bu da yeni dinamiklere yol açacak. otuz birinci bölümde yaşanacak yedi büyük gelişmeyi şimdi tahmin ediyorum. bir. Mine'nin geri dönüşü. Mine hastaneden çıkacak ama eski Mine olmayacak. Daha hesaplı ve manipülatif olacak. iki. Alya'nın isyanı. Alya ilk defa açık açık isyan edecek ve Mine'nin oyunlarını teşhir edecek. üç. Ecmel'in büyük hamlesi. Ecmel, Albora ailesine karşı yasal bir hamle başlatacak. Muhtemelen miras konusuyla ilgili. dört. Sadakat'in gerçek yüzü. Sadakat'in Mine'ye olan yaklaşımının altında yatan gerçek sebep ortaya çıkabilir. beş. Cihan'ın büyük itirafı. Cihan, Bora'nın ölümüyle ilgili bildiği bir sırrı paylaşacak. altı. Yeni bir karakter. otuz birinci bölümde hikayeyi değiştirecek yeni bir karakter tanıtılabilir. yedi. Konağın geleceği. Albora konağının mülkiyetiyle ilgili bir yasal süreç başlayacak. Şimdi otuz birinci bölümde bizi bekleyen en büyük sürprizi açıklıyorum. Şok teorim. Mine'nin gerçek kimliği. Benim en büyük tahminim şu. otuz birinci bölümde Mine'nin aslında Albora ailesinden biri olmadığı ortaya çıkacak. Detaylı teori, Mine'nin geçmişinde saklanan büyük bir sır var. Bu sır onun Albora ailesiyle olan gerçek bağını ortaya çıkaracak. Belki de Mine, Ecmel'le birlikte çalışıyor ve uzun süreli bir plan yürütüyor. Ya da Mine'nin Boran'la olan ilişkisi düşündüğümüzden çok farklı. Bu teorinin kanıtları, Mine'nin Ecmel'le olan diyalogları, geçmişine dair belirsizlikler, Albora ailesine olan aşırı bağlılığı, Cihan'a olan obsesyonu. Eğer bu teori doğruysa otuz birinci bölüm uzak şehrin dönüm noktası olacak ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. otuz birinci bölüm henüz yayınlanmasa da otuzuncu bölümün verdiği ipuçları sayesinde çok güçlü tahminler yapabiliyoruz. Özellikle Mine'nin kimliğiyle ilgili teorim çok çarpıcı. Sizden merak ettiğim sorular şunlar.
otuz birinci bölümde en çok hangi karakterin kararını merak ediyorsunuz? Mine'nin gerçek kimliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Alya'nın sabrı sonda patlar mı? Cihan hangi kararı alacak sizce? Ecmel'in master planı ne olabilir? Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve tahminlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. otuz birinci bölüm fragmanı yayınlandığında hemen analiz videosunu hazırlayacağım. O zamana kadar teorilerinizi geliştirmeye devam edin. Uzak Şehrin gizemli dünyasında görüşmek üzere.